Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yine sizlerle Türkçe iki dersinde birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta Şevket hocamızla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ee, öğretim görevlisi uzman Ayşegül Akçam ismim. Sizlerle bugün sözlü anlatım üzerinde biraz bilgi paylaşımında bulunacağız. Öncelikle sözlü anlatım deyince aklımıza konuşma gelmektedir. Konuşmanın ne olduğu, konuşmanın insan hayatı üzerindeki öneminin ne olduğu üzerine sizlerle bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle konuşma nedirle başlayalım. Konuşmanın sözlüklerdeki karşılığı konuşma işlemi, görüşme, dinleyicilerle belli bir konu hakkında bilgi paylaşımında bulunmaktır. Yani bizler kendi bilgilerimizi çevremizdeki insanlara anlatabilmek için konuşma eyleminde bulunuruz. Konuşmayı bizler bir insanın başka bir insanla ya da topluluğa bilgi, düşünce veya görüşlerini anlatması olarak da tanımlayabiliriz. Yani bizler çevremizdeki insanlarla iletişim kurabilmemiz için konuşmayı tam anlamıyla başarabilmemiz gerekiyor. Konuşma sözle gerçekleştirilebilen etkili bir iletişim biçimidir. İnsanoğlu karşısındaki insanlarla etkili bir iletişime geçebilmesi için mutlaka konuşmalıdır. Belli bir dinleyici grubuna karşı bir konu hakkında söylenen sözler bütününe bizler konuşma da diyebiliriz. Düşüncenin sözle anlatılması, havadan sudan şeyler, yani sohbet dediğimiz havadan sudan sözler bile etmiş olsak mutlaka karşımızdaki insanlarla konuşma eylemine girmiş oluyoruz. Konuşma, konuşanın başkalarını ilgilendireceğini düşündüğü, onlarla anlaşma sağlayabilmek için dil ve sesi e, belli bir kalıp halinde haberleşmek amacıyla kullanmış olduğu bir e, iletişim aracı olarak düşünebiliriz. Ve e, tepkilerini ölçebilir, kontrol edebilen bir eylemdir konuşma. Konuşma sürekli bir düşünce alışverişidir. Değil mi? Şöyle bir düşünecek olursak bizler karşımızdaki insanlarla etkileşim sağlayabilmemiz için ne yapmamız gerekir? Konuşmamız gerekir. Yani sürekli bir düşünce akışını e, zihnimizden geçirmemiz gerekmekte. Çünkü konuşanlar arasında karşılıklı olarak gidip gelen ve konuşmacıları birbirine verecekleri mesajlar çerçevesinde düşünmeye iten bir eylemdir. Siz karşınızdaki insandan gelen sözleri zihninizde süzgeçten geçirip ne yaparsınız? Ona cevap verirsiniz. Yani bizler sürekli düşünerek konuşmalıyız.
Düşüncelerimizi bizler karşımızdaki insanları etkileyebiliriz. Yani düşüncelerimizle karşımızdaki insanları kendi söylemiş olduğumuz sözlere çekebiliriz. Bunu da ancak nasıl yapmamız gerekir? Düşünce problemi yaşamamamız gerekiyor. Yani düşüncelerimizde bir akış bozukluğu varsa, düşünce akışımızda bir e, anormallik varsa yanlış anlaşılmalara da neden olabiliriz. Bizler konuşmalarımızı karşı tarafa aktarırken bazı şifreler kullanırız. Sürekli kendimizi kontrol ederiz. Bunu bazen bilinçli, bazense bilinçsiz yapabiliriz. Eğer konuşmalarımızı destekleyecek düşünceleri ve tepkilerimizi kontrol altına alabilirsek, yani bilinçli bir konuşmacı olursak etkili ve güzel konuşmalar yapabiliriz ve çevremizden de olumlu tepkiler alabiliriz. Yani bazı şifreleri beynimizden süzgeçleyeceğiz ve bilinçli olarak konuşmalarımızı gerçekleştirmek durumunda olacağız.